Evet, tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi iki. Mürsel kardeşimizin yaklaşık iki üç yıldır üzerinde çalışmış olduğu bir proje. Biz de destek veriyoruz kendisine. Pati Çay adı altında işletmemizde, e, şu an bulundurmaktayız. Pati Çay ne? Biliyorsunuz herkes, e, bir bardak çay içiyor, iki bardak çay içiyor, üç bardak çay içiyor. Malum soğuk havalar. Soğuk havalarda da sokak hayvanlarına sahip çıkmamız gerektiğinden dolayı biz de kendimiz zaten geçmiş dönemlerde böyle projeler yaptık. Mürsel kardeşimizden, Mürsel kardeşimizden böyle tanıştık. Pati çayı adı altında çayınıza sadece yüzde otuz, yüzde elli bir fark ödeyerek bir paket çay alıyorsunuz. İsterseniz pardon, e, mama alıyorsunuz. İsterseniz böyle paket halinde bunu alıyorsunuz, cebinize koyuyorsunuz, arabanıza koyuyorsunuz. Yolda giderken bir hayvan gördüğünüzde kendiniz, biz işletmemizin önüne böyle kaplar koyduk veya böyle bunları biz size veriyoruz. Yani siz bunu almaya kalksanız Migros'tan bugün on lira on beş lira para verirsiniz. Biz bir bardak çay fiyatına size bunları da veriyoruz. Hem de araçlarında bulunduruyoruz. İşletmemizde mevcut. Geldiğiniz zaman masalarımızda zaten pati çay örneğimiz var. Bir bardak çay içiyorsunuz. Bir sokak hayvanına sahip çıkıyorsunuz.